Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadriye Kocagöz. Bugün yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yerimdeyim. Burada video çekmeyi aşırı aşırı özlemiştim. Az önce makyaj yaparken bir anda spontan karar verdim video çekmeye. Dedim hava da güzel. Ben de kendimi iyi hissediyorum. Bugün de cuma zaten ve neden video çekmeyeyim diye. Daha bu videoda neler yapacağımı planlamadım bile kafamda. Ama spontanlık her zaman daha iyidir. Umarım şimdiden videomuz güzel geçer. Umarım siz de iyisinizdir. Hayatınız, planlarınız yolunda gidiyordur. Tatiliniz çok çok güzel geçmiştir. Sanırım Türkiye'de daha yeni tatil başlıyor. Ara tatil, 15 tatil sanırım bugün başlıyor diye biliyorum. Benim tatilime azıcık tanık oldunuz. Tatilim çok çok güzel geçti. Çok şükür ailemle birlikte güzel vakitler geçirdim ve sonra tekrardan evime, rutinime döndüm. Ve bugün de yine Almanca kursuna gittiğim günlerden biri. Almanca B1 sınavıma sadece son 2-2,5 hafta kaldı. Aşırı aşırı heyecanlıyım. Son zamanlarda onun stresini taşıyorum ve evdeki ya da kendime ayırdığım zamanı bile düzgünce geçiremiyorum. Hep aklımda o stres var. Umarım şimdiden güzel bir sınav olur benim için. Hakkımda hayırlısı neyse öncelikle o olsun ama sınavımı çok çok hemen geçmek istiyorum. Güzel puanla geçmek istiyorum. Herkes bunu diler yani. A2 dönemimde çok zorlanmamıştım ama yalan söyleyemeyeceğim. B1 dönemi, B1 süresi beni aşırı aşırı zorladı. Bir yandan da kışın gelmesi, havanın erken kararması vesaire üst üste geldi herhalde. Bilmiyorum ama son zaman kendimi aşırı yorgun hissediyorum. Umarım karşılığını alırım arkadaşlar ve siz de buna tanık olursunuz. Şimdi ben kahvaltı yapacağım ama evde mi yapayım, dışarıda mı yapayım daha karar veremedim. Birazcık onu düşüneyim ve girişi de çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Akşamdan makineyi çalıştırmıştım arkadaşlar. Az önce biraz onun şokunu yaşadım. Çünkü şurada iki parça kirli bulaşık vardı. Onları koyayım arkamda kalmasın derken koca bir temiz bulaşıklarla karşılaştım. Ama neyse onları da hemen hızlıca boşalttım. Siz de gördünüz sanırım. Cuma olduğu için yani her şeyi bir şeye bağlıyorum ama bugün onun da bir böyle adrenali geldi ve onu da arkama attım. Şimdi hemen kendime kahve yapacağım. Günün ilk kahvesi ama son olur mu bilemem. Onu göreceğiz. Şöyle Türk kahvesini de yapacağım hemen. Evet.
Vaktime de gerçekten ne kadar kaldı hiçbir fikrim yok. Hemen Türk kahvesi makinesinde yapacağım. 2 gündür köpüksüz yapıyorum. İnternetten araştırdım, kahveyi az atıyorsun diyorlar. Şimdi kahveyi bol attım. Bakalım köpüklü olacak mı? Bu kahve makinelerinde karıştırılıyor mu bilmiyorum. Yanlış mı yapıyorum arkadaşlar? Acaba o yüzden mi köpürmüyor diye de düşünmedim değil. Ama sanki karıştırmasam da kahveyle su birbirine böyle çok homojen olmuyor gibi geliyor. Çok kahveyle aram olmadığı için nasıl yapılır gerçekten bir fikrim yok. Şimdi bunu çalıştıralım. Kahvemiz şimdi oldu. Ay köpüklü mü oldu sanki bu sefer ya? Yok.
Böyle bir şey asla beklemiyordum, asla.
Şöyle size göstereyim. Köpüklü oldu gibi. Ama böyle Instagram'da insanlar atıyor ya böyle, yani yarısı köpük gibi bardağın. Niye benimki öyle olmuyor? Aklıma bir şey takıldı. Ve yine kimin ödevi varken o ödevini yapmadı arkadaşlar. Onu da inşallah okulda yapmayı planlıyorum. Bu arada kahveyi biraz fazla atmışım. Evet ama sanki böyle daha mı güzel? Yani önceki günler ben herhalde su içiyordum <laughs> sadece. Şu an onu fark ettim. Biraz telefonuma bakarak kahvemi içeyim. Sonrasında hızlıca hazırlanacağım. Muhtemelen kahvaltımı dışarıda yapacağım.
Selma, Nico muss erst
Alle hassen Volleyball, aber nur wenige mögen Volleyball.
Okay, was ist mit Reiten?
Bu arada size daha önce önerdiğimi hatırlıyorum. Aslında önermemiş de olabilirim. Bir tane çizgi filmi önermiştim ama o da herkese hitap etmeyebiliyor. Ama bence şu an önereceğim diziyi, kısa mini diziyi kesinlikle herkesin seveceğini düşünüyorum. Yani ben o kadar çok seviyorum ki ve o kadar anlaşılır bir Almanca ki yani ben böyle çok keyifle izliyorum. Bu sıra yine taktım. Baştan izlemeye başladım. Hemen size de şimdi göstereceğim. Yani Almanca öğreniyorsanız kesinlikle size bu Nikos'taki öneriyorum. Zaten Instagram'da da paylaşmıştım. Orada da birçok kişinin işine yaramıştı ve benim de işime yaramıştı. Hala da yarıyor. Çok çok eğlenceli bir Almanca mini dizisi. Zaten bu proje diye geçiyor. Yani dizi olarak da değil de 3 bölümden oluşuyor. A1'den, A2'den ve B1'den oluşuyor. Baştan baştan izleseniz bile sıkılmayacağınız bir şey. Size hemen gösteriyorum. Evet, size şöyle direkt ana sayfasını göstermek istedim arkadaşlar. Kesinlikle reklam değil. Bunu da ekleyeyim. Almanca öğrenen arkadaşlarıma bir tavsiye olarak söylemek istedim. Benim çok çok işime yaradı. Umarım sizin de yarar. Diğer videolarına inanın ben de bakmadım. Şu son 3 videosuna hep tekrar tekrar dönüp baktım. Şu an A2'deyim tekrardan. Başrolümüz bu adam. Nikos olan bu. İlk Almanya'ya gelişinden ve çok Almanca bilmemesinden başlıyor ve burada tanıdığı arkadaşlarıyla birlikte Almanca öğrenme serüvenini içeriyor.
Ob das kein Fußgänger in die Szene läuft, solche
Sachen.
Klasse. Ich liebe Serien.
Bakın Almancası o kadar anlaşılır ki.
Naja, ich schaue am liebsten Dokumentationen.
Könntest du...
Ich muss den Leuten, mit denen ich gesprochen habe, noch heute eine Zusage geben. Sonst ist das Angebot weg.
Bakın kendini daha iyi ifade edemiyor bile. Bu Almanca A2 seviyesindeki bölümü. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Umarım işinize yarar. Ben şu an kahvemle birlikte izlemek istedim. Arkadaşlar ben hızlıca hazırlandım. Trenime 3 ya da 4 dakika kaldı. Hemen koşa koşa durağa gideceğim. Çünkü dün bu trenle gitmediğim için sonrasında 4 ya da 5 tane tren gelmedi. Dersime de geç kaldım. Bugün onu yaşamak istemiyorum. Zaten yapacağım ödevlerim var. Hızlıca tren durağına gidiyorum. Orada görüşürüz. Ucu ucuna yetiştim. Son bir dakika yazıyor şurada. Şu yolun siz daha görmüyorsunuz ucunu. Oradan itibaren <laughs> koştum. Beni gören ne yapıyor bu deli diye düşünmüştü.
Hier spricht die Betriebsleitstelle der Verkehrsbetriebe mit einer Information an unsere Fahrgäste. Wegen eines Verkehrsunfalles im Streckenabschnitt zwischen Blankenloch.
Arkadaşlar ben indim. Şimdi meydana doğru çıkıyorum. Allah'tan bu trene koşmuşum çünkü diğer trenlerin iptal oldu gibi bir şey yani. Buradan bugün alayım dedim. Normalde hep raydan fırından alıyordum. Yoruldum. Hava burada esiyor. Evet şöyle. Ay çok güzel gözüküyor. Bir tane bundan alacağım. Acaba çikolatalı mı alsam? Neyse düşüneyim. Şanslıyım. Bir tane kapısını iyice kapatayım ki dolu sansın. <laughs> Burada şimdi ödevlerimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi ödevlerimi yapacağım. Hangi sayfalar onu da bilmiyorum. Telefondan bakmam lazım. Az önce bir tane kadın bana çok net bakıyordu. Sonra ilk adımımı atar atmaz ayağım takıldı o rayların arasındaki yerlere ve böyle yapışıyordum yere. <laughs> Yere resmen yapışıyordum o sokağın ortasında insan kalabalığında. Bu kadar kem gözlü biriymiş yani. Allah'ım bizi öyle insanlardan korusun. Yani rezil olduğuma mı yanayım yoksa yere yapışsaydım kesinlikle yüzümde bir yer hasar görürdü. <laughs> O kadar ani bir şekilde ayağım takıldı. Şimdi gördüğünüz gibi kahvaltım burada. Pretzel aldım, simit aldım. Bir yandan ödevimi yapacağım, bir yandan kahvaltımı yapacağım. Birazdan görüşürüz.
Dışarıda Türkçe müziğe şahit oldum arkadaşlar. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Şurada gençler çalıyor. Molayı bitirdik. İkinci yarıya girdik. O kadar yorgun hissediyorum ki bugün bir an önce bitecek inşallah. <laughs> Şu anki dileğim. Benim de sınıfım burası biliyorsunuz zaten.
Und die Schülerinnen sehen mehr.
Günü bitirdik arkadaşlar. Burada niye ışık yok bilmiyorum. Kalite çok kötü. Şimdi ışığı buldum. Biraz geç oldu ama. Nihayet gün sonu arkadaşlar. Evime gidiyorum demeyi isterdim ama daha güzelini yapacağım. Biraz mağaza turu yapacağız sizinle ve sonra belki yemek yemeyi düşünüyorum. Çünkü Furkan da futbola gidiyormuş. Hava çok güzel. Akşam olmasına rağmen hala şu an sıcak, yani çok soğuk değil. Bugün şansıma yine video çektiğim günlerden şansıma güzel denk geldi. Bunlara o kadar bayıldım ki anlatamam. Tam takım şeklinde ve mavisi de hemen burada. Bunlardan kesinlikle almayı düşünüyorum bir ara. Şunlara bakın, aşırı güzeller. Tam da takım şeklinde bir de. Şu bardaklarda da gözüm kaldı. Bunları da bir ara <laughs> almayı düşünüyorum. Ama bu şişeler indirimdeymiş. Çok iyi. Ama bir sürü aldım ben ya. Primark'a bu saatlerde kalabalık olmaz diye geldim bilerek. Sabah da gelebildim. Erken gelmiştim. Asıl bu saatlerde aşırı kalabalık şu an. Herkes benim gibi hafta sonu olacak nasılsa diye bugün mü dolaşmayı tercih etti bilmiyorum. Çekemedim yani, aşağıları falan da dolaştım. Çok bir şey beğenemedim ama. Evet arkadaşlar, şimdi Ettlinger Tor'a geldim. Benim ana yerime diyeyim. Normalde yürüme mesafesi olan yere trenle geldim. Deutschland Ticket'ımı niye kullanmayayım dedim yani. Furki bana her ay Deutschland Ticket yapıyor. Yani aylık bilet yapıyor kursa gidip gelebilmem için. Sonuna kadar kullananlardan biriyim. Kimse benim gibi bu kadar kullanmıyordur bence. 2 adımlık yere trenle geldim. 10 dakika tren beklemek hiç beni yormadı yani orada yürümekten <laughs> ziyade. Görüyor musunuz? Aşırı lezzetli duruyor. Sanırım bir tane alacağım. Buradan 2 defa yedim. İkisinde de aşırı aşırı lezzetli çıktı. Zaten çok popüler bir yer. Şöyle göstereyim. Şöyle size göstereyim. Buraya da böyle bir şey açmışlar. Sanki kermes gibi. Baya baya Türk şeyleri canlandı şu an gözümde. Şimdi ben yukarı yemeğe geldim. Furkansız burada olduğum için bir tık kendimi suçlu ve üzgün hissediyorum. Ama çok canım çekti. Canım kocam da yiyebilirsin dedi. Ben de zaten gideceğim, evde canın sıkılır dedi. Beni düşündü. Şu hangisini alıyorduk biz, unuttum şu anda. 24'ü alıyorduk galiba, evet.
Size şöyle yemeğimi göstereyim arkadaşlar. Yani buna nasıl bağımlı oldum bilmiyorum. Hiç sevmediğim bir şeydi. Şimdi ise yemek için sabırsızlanıyorum. Gerçi bana bir tık fazla gibi duruyor ama umarım bitirebilirim. Nasıl oldu bilmiyorum ama ben tabağımı bitirdim. Hatta bitirmedim, üstünü ekledim. <laughs> İşte Almanca beni bir şekilde o kadar etkiliyor ki yapamayacağım şeyleri yapıyorum. Almanya'dakilere tavsiye ederim burayı. Aşırı güzel. Ben de ilk başta çok önyargılıydım. Çok karışık geliyordu böyle. Bir şey yemem için ilk genelde görüntüsünün güzel olması lazım. Ama yani aşırı güzel burası. Tavsiye ederim. Açlığa gelemiyorum. Hele kurs çıkışında iyice açlığa gelemiyorum. Bir de sabah siz de gördünüz az bir şey yedim. Sonra molada arkadaşımla birlikte kahve almaya gitmiştik. O yüzden çekemedim video. Molada da bir şey yemedim yani. Sadece kahve içtim. Ben yavaşça kalkayım. Burası bir yarım saate kapanacak. Bir yer var aklımda. Orayı gezmek istiyorum. Sonrasında yavaş yavaş eve giderim. Şuraya koyayım. Haydi gidelim. Bugün Almanca öğrenen arkadaşlarıma ikinci bir öneriyle daha geldim. Gözüme çarptı. Şöyle Teddy'de küçük kitapçıklar var arkadaşlar. 75 cent tanesi. Size içini açıp göstereyim. Böyle içinde çocuk hikayeleri yazıyor ve çocuk hikayeleri olduğu için Almancası da bayağı anlaşılır, görüyorsunuz. Trende ya da canınız sıkıldığında çok güzel vakit geçirici bir aktivite bu kitaplar. Bayağı böyle çeşitleri var. İşte prensesli ya da ayıcıklı falan filan. Teddy'de bulabilirsiniz. Ben de bunların faydasını gördüm. O yüzden size önermek istedim. Ne almak için girdim. Size göstereyim. Hemen karşıma çıktı. <laughs> Şunlardan almak için girdim arkadaşlar. Ben küçük küçük paralarımı biriktiriyorum hep. Yani kafa karıştırıcı geliyor. 1 sent var, 2 sent var. 3 yok da. Türkiye'de 2.99 olunca üzerine almıyorsun ama burada alıyorsun 1 sent ve onlar benim kafamı karıştırıyor. Ben de bu zamana kadar hep biriktirdim. Ve artık biriktirdiğim yere sığmadığı için güzel bir kumbara almak istiyorum. Direkt şunu beğendim hatta. Ya size bunu kastetmiştim bir kere. Bakın arkadaşlar, kapılar kendiliğinden açıldı. Evimi ve eşimi özledim. Alacaklarımı aldım zaten. Güzel de öyle birlikte tur attığımızı düşünüyorum. Umarım buraya kadar video güzel olmuştur. Trenime de 3 dakika kaldı. Ucu ucuna yetiştim yani. Güzel bir cuma oldu benim için. Ama artık evime kavuşma vakti.
Bizim köy giriş ve çıkışlara kapanmış arkadaşlar. Aa, bu niye? Size şöyle göstermek istedim ama. Ay! <laughs> Alo. Işıkları gösterecektim. Niye açmadın?
Sen kapatmışsın gece sabah.
Sabah kapattım arkadaşlar, şu tipe bakın.
Ya.
Oyun oynamaya koşuyor hemen. Hayret, bana kapıyı açtın.
Papa geliyor.
Eve şükür geldim. Köy aşırı soğuk yani, her yerim dondu. Furkişler maçı hala gitmiyor.
Softika. Sterbe auf Streak. Yapma aşkım. Please.
Ben geldim, sen gidiyorsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Spor kombini Furkan'ın.
Top oynamaya gidiyorum halı sahaya. Çünkü zaten kışta bayağı spor yapılmıyor. Ve kilo alma nedeniyle.
<laughs> Acım ima kilo.
Ben de maalesef var.
Evet arkadaşlar, ben tekrardan karşınızdayım. Az önce Furkan'ı topa gönderdim. O da şu an kendi vakit geçirmeye gitti. Ben de evde tek kaldım. Birkaç işimi hallettim ve nihayet bugün yapılacaklarımı tamamladım. Artık bundan sonrasında günü sakince kapatmak istiyorum. Ben şimdi çayımı demledim, tatlımı da koydum. Size de şöyle göstereyim hatta, bu tatlıyı birlikte almıştık AVM'den. Bu akşam kızılcık şerbeti varmış. Onu unutmuştum ben. Hatırlayınca o kadar mutlu oldum ki. Şimdi tatlımı, çayımı alacağım. Kızılcık şerbetini izleyerek günü sessizce kapatacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmanız, yorum yapmanız, düşüncelerinizi benimle paylaşmanız ve kanalıma abone olmanız beni çok çok mutlu eder. Yeni bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.